Ayşe! Duy feryadımı Ayşe! Ne olur bana bir şans ver. Bize bir şans ver Ayşe. Ne olursun.
Kerem, nasılım?
Abi süpersin. Maşallah pilot gibisin. Teşekkür ederim.
Elimi ayıramıyorum, gözümü de ayıramadım.
Bak. Bak Ayşe. Bunların hepsi senin için. Senin için.
Ana!
Hadi çocuklar. Ayşe Kerem el ele, hep beraber tribüne. Ayşe Kerem el ele, hep beraber tribüne. Bak görüyorsun. Bütün mahalle beni destekliyor şu an. Bir sen kaldın. Hadi ne olursun Ayşe affet beni. Bak. Ben seni çok seviyorum Ayşe.
Seviyorum diyor abi.
Ha yazmış oraya da seni seviyorum diye. Görüyoruz.
<laughs> Manyak şey ya. Ne yapmış mı böyle? Hayır yani ne yapıyor ki böyle şeyler yapılır mı?
Hani konuştuk, bitirelim demiştik diyordun. Bu nasıl bitirmek Ayşe? Bu kör kütük aşık adamın yapacağı işler bunlar.
Vallahi öyle abi. Seviyor yani beni.
Ne yazıyor gelin orada?
Hoş geldin ya şehri Ramazan yazıyor anne.
Ayşe seni seviyorum.
E madem okuyorsun ne soruyor?
Sana niye soyadın diyorum, anlıyor musun?
Ah ah. Yeni evliyken kavga ettiydik, babamgile gitmiştim. Gözüm pencerede ama. Rızam da böyle elinde çiçeklerle balonlarla gelir mi diye de. Kim kaybetmiş ki ben bulayım? Geldi böyle deli mayın gibi abimi evin önünde bir dövdü. Hep siz karıştırıyorsunuz kızın aklını diye. Vallahi evden kendimi zor attım dışarı.
Ama sen de başlarda onları pek bir dinliyordun.
Aman oğluna taş değmesin hiç.
Kerem enişte.
Heh. Merhaba.
Sizin her şeyiniz niye böyle şovlu oluyor güzel kardeşim? Bak sinirlenmeyeyim, sinirlenmeyeyim diyorum ama biz niye böyle özel mevzularımızı el alemin içinde yaşıyoruz ya?
Abi seviyorum diyor ya. Kerem diyor, bana diyor. Karısına diyor yani. Seven insana da şey yapılmaz ki şimdi.
Ne yapılmaz?
Abi biz bir Kerem'le yalnız konuşabilir miyiz? Yani tabii müsaaden olursa.
Müsaade etmesem konuşmayacaksın sanki. Çağır şunu, konuşmayınca ne konuşacaksanız. Rezil olduk bütün mahalleye.
Kerem! Gel. Gel gel.
Gel. Teşekkürler.
Kerem, Kerem uçuyor bu. Aa, uçtu.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?